Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bakın biraz uzun sürdü. ona çeyrek varken dokuz kırk üç sularında oyun açıldı ve oyuna giriş yaptığım gibi de hemen etkinlikteki maçı oynadım. Bedava ücretsiz top açma hakkı elde ediyoruz. Ayrıca bugün kampanyadan dolayı da beş yıldızlı yetenek avcısı hediyeleri var ve ben bugün farklı bir hesaptayım. Bu hesabı çok öncelerinde, çok önceki zamanlarda da göstermiştim ben. eFootball iki bin yirmi iki için ben uzun süredir bir hesabımda myclub parası biriktiriyorum. Bu myclub paralarını matchday'lerden değil de günlük giriş ve hediyelerle biriktirdim. Matchday bir ya da iki tane oynamışımdır. myclub paraların yüzde doksan dokuz nokta doksan beşi diyebilirim. Günlük giriş ve hediyelerden de. Eskiden myclub parası hediyeleri çok fazla oluyordu. Bir buçuk yıllık bir hesap. Ondan dolayı çok fazla myclub parası birikti. Yoksa son aylarda Konami myclub parası hediye etmiyor. Son bir yıla baktığımız zaman pek myclub parası hediyeleri olmadı. Ya eFootball puanı ya da top açma hakları ara ara hediye etti. Ama eskiden myclub parası hediyeleri fazla oluyordu. Ben de oralardan hep biriktirdim. Ve bu hesapta eFootball iki bin yirmi iki mobil çıkana kadar da top açılımı yapmayacağım dedim. O yüzden myclub parasıyla hiç top açılımı yapmadım. Takımı da göstereyim ben. Bedava oyuncular bunlar. Bedava efsaneler, top açma hakları oluyordu ya da veriliyordu. Oralardan efsanelerimizi kattık. İkonlar da bedava. Ronaldo, Maradona, Messi, Konami hediye etmişti. Bedava ikon top açılımı vardı. Oradan da Gullit'i çıkarmıştık. myclub parası hiç harcamadığım bir hesabım. Bugün de bedavalardan top açılımımızı gerçekleştirelim. Etkinlik maçını tamamladık. Ben bu hesapta eFootball iki bin yirmi ikiye kadar hiç harcamadan biriktirmeye çalışıyorum. Her gün giriş yapamıyorum ama olabildiğince giriş yapıyorum. Umarız oyun erken bir zamanda çıkar. Çok da fazla bekletmezler bize. Hemen hediye kutusundan bedava top açma haklarımızı ve hediye edilen yetenek avcılarını alalım. Bu arada da bir tane mesaj geliyordu. Hata mesajı verdi. Mesajı da göremedik. İle biz gelen kutusuna tıklayalım. Buradan hediyelerimizi alalım. beş yıldızlı yetenek avcıları ve bir tane de ücretsiz top açma hakkı. Etkinlikte maç oynayıp onu elde edebiliyoruz arkadaşlar. Etkinlik modu kısmında o maç yer almakta. Ben hemen oyuna girer girmez o maçı oynadım. Ücretsiz top açma hakkını almak için. Buradan özele tıklayalım. Real Madrid'den ücretsiz top açma hakkımız var. Ve ben buradan fanların seçiminden de iki tane ücretsizi açmamışım. üç tane oyuncuyu kadromuza katacağız. İkonlardan tek atarsak ne ala, kolay. Uzun süredir zaten ikon top açılımlarında şanssızız. Bakalım bu sefer ikon çıkarabileceğiz mi? Taktik deneyelim mi? Deneyelim. İptal et diyelim. İkincide de iptal et. Üçüncüde anlaş diyelim. Dedik gitti. Olmadı. İkon falan vermedi. Bir an duraklayınca ben dedim ikon verecek herhalde. İleri diyelim. Real Madrid takımına gittik. Hem de siyah top futbolcusunu çıkardık. Ama ikon çıkaramadık. İki tane de fanları seçiminde oyuncu açılımı yapalım. Yüksek seviyelerden gelse çok işimize yarar. Buradaki fanların seçimi oyuncuları yeni oyuna geçerken iki bin yirmi iki mobile geçtiğimiz zaman normal kartına dönüşecek. Güzel bir normal kart futbolcu gelirse işimize yarar. altmış altı galiba Alexander Arnold sabit pozisyonunda.
Bir tane daha bedava buradan hakkımız vardı. Ücretsizlerden anlaş diyelim. MyClub paramız da on iki bine çok yaklaştı. on iki bin olduk da diyebiliriz. Yeni oyun çıkana kadar, ne kadar oyun geç çıkarsa biz bu hesapta myclub parasını da fazla biriktiriyoruz. Keşke oyun da erken çıksa. Ve ben yeni oyunda Match Pass sistemi falan olduğu için de ondan dolayı da özellikle myclub parası kastım. Match Pass'te e, orada myclub parasıyla bazı etkinliklerin kilitleri açılacak. Onların ekstra hediyeleri olacaktır. Farklı farklı hediyeler. O zaman myclub parası çok ama çok ihtiyacımıza yarayacak. Hatta e, kadrosu iyi olan arkadaşlarıma da ben genelde myclub parasını biriktirmeyi öneriyorum. Ne kadar çok myclub parasıyla oyuna giriş yaparsak da elimiz o kadar güçlü olacak. Sizler ikon top açılımından ücretsizden ne çıkardınız arkadaşlar? Tek atabildiniz mi? İnşallah tek atmışsınızdır. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.